Bu Tayland'ın Hava Kuvvetleri komutanlarından biri. Hayır hayır, koltukta oturan değil, bu. Adıysa Fufu. Ama biz bugün Fufu'yu bu mevkiye atayan kişiyi konuşacağız. Dünyanın en tuhaf insanlarından Tayland Kralı Maha Vajiralongkorn'u.
O resmi rakamlara göre 30 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin kralı. Bu cümleyi kurduğumuz kişinin körfez ülkelerinde yaşamasını beklerdiniz belki ama gözlerinizi biraz daha doğuya, gözlerden uzak bir bölgeye götüreceğim. Bugüne kadar Tayland'ın adını çoğunlukla dağ yamaçlarında, mütevazı hayat vaazlerinde bulunan Budist rahiplerle duymuş olabilirsiniz. Ancak profilin bu bölümünde bu vaazlere tamamen ters olan Vajiralongkorn'un sıra dışı hayatını anlatacağız.
Vajiralongkorn 28 Temmuz 1952'de Bangkok'taki Dusit Sarayı'nda doğdu. İsmini ülkenin Budist dini liderinden aldı. Anlamı mücevherlerle süslenmiş demekti, öyle de oldu. Ülkesindeki eğitim koşullarının kötü olması sebebiyle kral ve kraliçe olan ailesi Vajiralongkorn'u 7. sınıfı bitirir bitirmez yurt dışına İngiltere'ye gönderdi. Buradaki eğitimi ardındansa Avustralya'nın Sydney bölgesinde bulunan The King's School'a gitti. Burada askeri konulara ilgisinin olduğunu fark eden prens 1972'de Avustralya'nın başkenti Canberra'daki Duntroon Kraliyet Askeri Koleji'ne kaydoldu. Aynı yıl Tayland'ın Veliaht Prensi ilan edildi.
Prensin dünya hayatını terk etmiş münzevi bir alim ya da kırsalda yaşayan bir keşiş olmadığı elbette biliniyordu ancak Tayland halkı geleneklerine bağlıydı ve Veliaht Prens de bunlara uymak durumundaydı.
Prens 6 Kasım 1978'de henüz 26 yaşındayken Zümrüt Buda Tapınağı'na bir keşiş olarak kabul edildi. Budist geleneklere göre 15 gün boyunca tapınakta kalan prens töreninin tamamlanmasının ardından kralın koruma taburunun başına geçti. Burada hem aldığı askeri eğitimleri geliştiriyor hem de savaş pilotluğu gibi yeni eğitimler alıyordu. Bu eğitimleri onu usta bir pilot haline getirdi.
Veliaht Prens büyük bir servetin mirasçısıydı. Ancak 2016 yılında hayatını kaybedecek olan babası hayatta olduğu sürece tahta geçmesi de imkansızdı. Bu sebeple yönetim dışındaki işlere bolca vakit ayırıyordu. Bunların başında da yurt dışında vakit geçirmek geliyordu. Burada geçirdiği vakit sırasında basına yansıyan ve Veliaht Prens'in düşük bel kot pantolon giydiği fotoğraflar dünyada alay konusu oldu. Ülkesinde ise prens istenmeyen ve sevilmeyen bir isim haline geldi.
Bir veliaht prens ve yüksek rütbeli bir asker olmasına rağmen Vajiralongkorn, ülkesi Tayland'dan çok Almanya'da vakit geçirmeyi tercih etti. Babası Bhumibol Adulyadej 13 Ekim 2016'da öldükten sonra Veliaht Prens Vajiralongkorn tahta davet edildi. Veliaht Prens'in tahta geçmesi bekleniyordu ancak tahta geçmeden önce yas tutmak için zaman istedi. Babasının ölümünden 50 gün geçtikten sonra tahta çıkan Veliaht Prens bir taç giyme töreniyle Tayland'ın 10. kralı oldu.
Vajiralongkorn kral olduktan sonra da aşırı lüks harcamalarıyla ülkesindeki yoksulluğa ve geleneksel öğretilere tezat bir hayat yaşamaya devam etti. Tayland kralı bir yeri ziyaret etmek istediği zaman kraliyete ait olan 38 jet ve helikopterler tarafından korunan, her biri ortalama 89 milyon dolar olan 4 Boeing ve 3 Airbus'la harekete geçiyordu.
Kralın tartışmalara yer açan bir yanı da çevresindeki kadınlardı. Kral Covid-19 salgını çıktıktan sonra ülkesini terk etti ve 20'ye yakın sevgilisiyle birlikte Almanya'da lüks bir otelde kendisini karantinaya aldı. Bu durum hem Tayland'da hem de Almanya'da büyük tepki topladı. Taylandlılar kralın bu zor günlerde ülkeyi terk etmiş olmasına kızgın. Almanlarsa bu ismin Alman toprakları içinde başka bir ülkeyi yönetiyor olmasına.
Tayland'da kralı eleştirmek suç. Bu konuyu düzenleyen Ceza Kanunu'nun 112. maddesi krala yönelik karalamalara 15 yıla kadar hapis cezası verebiliyor. Taylandlı yetkililerse bu suçlamayla eleştirileri ve protestoları bastırıyorlar. Ancak şimdilik.
Tayland'da uzun süredir hükümet karşıtı gösteriler yapılıyor. Başbakan Prayut Chan-o-cha'nın istifasını isteyen muhaliflerin hedefinde sadece hükümet yok. Ülkede aynı zamanda ilk kez kraliyet de sorgulanıyor. Öte yandan Almanya içinse durum biraz daha karışık. Kralın vizeye ihtiyacı olmadığı için ülkede ne kadar kalabileceğini etkileyemiyorlar. Alman siyasetçilerse Vajiralongkorn'un persona non grata yani istenmeyen kişi ilan edilmesini düşünüyor.
Ancak Kral Vajiralongkorn ne ülkesindeki karışıklıkları ne de Almanya siyasetinden gelen tepkileri önemsiyor. Çocuğunu da Almanya'da okula veren kral bir devlet figüründen çok bir karikatürü andıran yaşantısını refah içinde sürdürmeye devam ediyor.
Mit meiner Entourage fliege ich weg und sag bon voyage. Santorini, Lamborghini, ich sag bon voyage. Yalla, bye, bye, tschüss, tschüss, bon voyage. Pack die Louis-Tasche, ist mein Airport-Style. Steige in die Masse.
O resmi rakamlara göre 30 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin kralı. Bu cümleyi kurduğumuz kişinin